Evet arkadaşlar, bugün Brock oynayacağız arkadaşlar. Brock daha yeni 1250 altını verdim. Max yaptım. Dükkanın verdiği ücretsiz kutuyu açtım. İlk kutudan yıldız gücü çıktı. İyi, tamam. Dükkanda bir şey var mı? Yok. Bari arkadaşlar, normalde bugün şu an başka bir video çekecektim. Bari bunu çekelim. Ne yapalım? Hadi bakalım, ne oynasak? Tek mi çift mi aslında? Çift hesaplaşma oynayalım. Hadi bakalım. Şansa bak. İşte bu hesap biraz son zamanlarda aşırı fazla şey çıkıyor bu hesaba ya. Anlatamam. Ama karakter çıkmıyor da. Aşırı fazla yani yıldız gücü aksesuar çıktı. Geçen 3 kutudan 4 tane şey çıktı. Ha tamam, o öldü. Brock'un aksesuarı da çok iyi ya. Poco git şuradan. İki kere vurdum. Doldu. Arkadaşlar şimdi iyi izleyin. Bunu her yerde göremezsiniz. Diyecektim, kaçtı ya. Brock gel buraya. Max'ız biz burada. Artistlik mi yapıyorsun lan? İnternete dönüyor herhalde arkadaşlar Brock. <laughs> Şurada biri var mı? Yok, tamam. Ya Allah ya, elim kaydı ya. Kaçmayın. Nereye kaçıyorsunuz? Ne? Gel. Hayır, adamı hoplatam şey yapamadım ya. Neyse, al onları. Nasıl dağılıyor bak bak. Bir taneyi bana sakla bari. <laughs> Ya şimdi bu ultiyi iyi izleyin. Bu ulti her yerde görülmez. İşte adamlar böyle kışkırtılır. Öğrenin bunu, siz de yaparsınız. Kaçalım şöyle. Biz de öldük. Lan El Primo da güçleri aldı abi beleş. En azından o Nani'nin takımından. Oo. Nita'ya bak. Bir tane aksesuarımız hala var. Oğlum bak gidin. Bize saldırmayın. Oha, bir tanesi 1400 vuruyor. Helal. Ya El Primo almış.
Kışkırttı. Abbo. İyice çarşı pazar karıştı arkadaşlar. Neyse olsun. Biz ikinciliğimizi aldık. Arkadaşlar yorumlara yazın. Brock sahilde mi daha iyi yoksa teypli Brock mu? İkisini de alabilirdim aslında da. Yok, aynı anda gelmediler aslında ya. Farklı zamanlarda geldiler de. Bence teypli Brock daha iyi. Şurada kutu yok muydu az önce? Ben mi yanlış gördüm? Vur vur. Vur Sprout bir tane daha. Hayır. Sprout'un intikamını alacağım Frank senden. Sen bittin Frank. Siz bittiniz siz. Sizi not aldım ben. Sizi sıkıştıracağım, görürsünüz. Siz kimsiniz benim team friend'imi öldürüyorsunuz? Vur Sprout vur. Helal lan. Gel gel. Frank alma onları. Saldır Frank'e, saldır hadi. O Frank ölecek. Vurduk bir tane. Berbat bir ulti. Ve işte bu. Ben size dedim. Adam olun dedim size. Dinletemedim ki. Dinletemedim arkadaşlar. Siz gördünüz. Sprout da kaçamadı. Nerede? Oo. Darly. Beni çok Darly. Anam öldü. Nasıl öldü? O niye yuvarlanmıyor arkadaşlar bize? Yuvarlansana lan. Neyse daha iyi. Anam kaçamadı. Ulan Sprout yüzünden yere zıplamadı ya. Ultisine çarptı Daryl. Neyse. Evet arkadaşlar, yanımıza Jesse geldi. Bu sefer Max en azından. Sonunda Max geldi ya. 3 kutuyla başladı. Orada bir tane daha var. Jesse onu da alırsa. 600 600 mü vuruyordu ya? Brock'un bıraktığı şeyler. Ben 300 diye biliyordum. Allah'ım nasıl öldün ya? Daha yeni başladık abi. Nasıl ölüyor? İşte böyle fake atarlar.
Anam yıldız güçlü. Sakat bırakır bir çarptım. İyi ben şuraya kaçtım. Ya sen ne geliyorsun ya? Aman. Vallahi şuna yetiyor mu? Menzil yetmiyor. Takım arkadaş da Shelly'ymiş. Pusalım biraz. Bak bak ne yapıyor. Gel lan şuraya. Yanıma gelme. Kal orada. Çalının içinden emoji atsam gözüküyor mu acaba rakiplere? Bayağı adam öldü de hala 5 takım var. Ben gideyim şuralara. Otomatik basmayacaksınız arkadaş. Böyle atacağım. Oo. Takım arkadaşı da var zaten. Bizde de şans bu kadar ya. Lan. Heh. Git al onları. Sen yemsin. Kaçarım şöyle. Sen al be, ben koruyorum seni. Sprout bak düzgün dur. Kafana atarım ulti. Allah'ım oto basma yok. Ya takım arkadaşı mı doğdu bunun da ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ben böyle bir maç görmedim arkadaş. Ve kazandık. Oh be. Bir an kaybedeceğiz zannettim ha orada. Bu kadar yükle. Jesse çok kötü oynuyor ya, bu ne? Evet arkadaşlar, yeni bir maçtayız. Yıldız güçlü Leon geldi. Sen Donald. Bir tane daha vur be. Şuradakini de alak. Aldınız mı o kutuyu? Anam. Shelly'ymiş bir de yanımdaki. Nasıl? Niye öldüremedi beni? Oha lan. Yanıma Shelly gelmiş. Öldüremedi bir de. Onun da haberi yoktu herhalde. Daldım. Ben de diyorum kutu kırılmış, takım arkadaşı bunun nerede diyorum. Takım arkadaşını arıyorum. <laughs> Uzağa bakıyorum. Adam çalıdaymış. Yani o kadar nasıl vurdun? Ya kaç abi ya.
Leon'un ultisi boşa gitti. Hadi Leon taşı bizi. Frank. Başka takım arkadaşı Sprout var orada. Lan her vurduğu oluyor. Bak git git. Oğlum sen nereye geliyorsun Frank? Hayırdır? Adam herkes bir hızlı ya. Anam El Primo nereden çıktı? Nereye atsam şuraya. Anam herkes bir yerden. Bir gidin la. Ben arada kaldım da aksesuarım var. No problem. Ha şimdi problem var biraz. Öldür şunu Leon. Lan gidin lan. Helal Sprout. Oha zıpladı. Ay. Hadi ve win. Yine kazandık. <laughs> İyi tamam. Şuradan da bir şey açalım. Açamıyoruz mu? Vay be. Evet arkadaşlar, bu video burada bitiyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum atın. Kanalı paylaşın. Görüşürüz hadi.